Hoş, hoş lan, ay hoş lan. <laughs> Ulan ne şansı. Getirme lan beni oraya. Emine. Sen kime saldırıyorsun? Adam parçalıyordu. Dur lan şuraları çekeyim. Kaçarsam kovalar mı? E Allah'tan köylü çocuğuz, böyle şeylere gelemiyorum. <laughs> Taş, at, taş atarım lan. Az önce köpekler saldırıyordu. Vallahi zor kaçtım. Beni parçalıyorlardı üç tane. Ay, taşladım falan gittiler. Şu an rahat rahat yürüyorum. Aklımı aldılar ya. <laughs> Bir baktım bana saldırıyor falan. Burası sessizmiş lan. O kadar ses yok. Biraz gökyüzünü göstereyim size. Biraz ağaç. Öyle işte, az önce köpekler saldırdı. Zor kurtuldum, kaçtım. Daha doğrusu kaçmadım. Beni parçalayacaklar. Vallahi zor yırttım, size söyleyeyim. Ama güzel koşuyordum. <laughs> Zevkli bir video oldu bence. Acayip iyi oldu ya. Ama beni parçalayacaklardı. Üç tane köpek. Öldüreceklerdi lan beni. İşte öyle. Ama güzel bir kaçış oldu. Size söylüyorum, tek başınıza dolaşmayın. Şu ara gördüğünüz gibi köpekler falan var. Ah, biraz tecrübeli olduğum için <laughs> kolay kurtuldum. Bir dahaki sefere böyle olmayabilir ama parçalayacaklardı lan.